Bu iş böyle olmayacak abi.
Ne yapalım peki?
Bir emlakçıya gidelim bence.
Boş yere komisyon mu vereceğiz şimdi? Salak mısın sen?
Ne yapak abi? Kaç gündür sokak sokak ev arıyoruz.
Bak şuradaki ev boş görünüyor.
Hangisi? Şu üçüncü kat mı?
Aynen orası.
Tamam abi, şuradaki köfteciye bir soralım.
Kolay gelsin usta.
Sağ ol canım.
Şu karşıdaki üçüncü kat kiralık mı usta?
Yok canım, onlar bir senedir yurt dışındalar.
Tamam usta, kolay gelsin, hayırlı işler.
Ee, kiralık değilmiş abi. Şimdi ne yapacağız?
Ne yapacağız oğlum? Bize emlakçının yolu gözüktü.
Aynen abi. İlerideki caddede bir emlakçı vardı. Oraya gidelim.
Lan biz daha kirayı veremiyoruz. Bir de emlakçıya komisyon mu vereceğiz?
Ne yapalım abi? Ev sahipleri artık uğraşmıyor. Emlakçıya veriyor, rahatına bakıyor.
Aynen öyle. Hadi gidelim bakalım. Kolay gelsin. Biz kiralık ev arıyoruz da.
Bütçeniz nedir peki?
Vallahi abi bin beş yüz ile iki bin arası.
Şaka yapıyorsunuz galiba.
Yok abi, oradan bakınca şaka yapıyor mu benziyoruz? Gayet ciddiyiz.
Siz o paraya değil ev, kümes bile bulamazsınız.
Yapma ya. Lan şimdi biz ne bok yiyeceğiz?
Benim aklıma bir fikir geldi be abi.
Hayırdır lan? Yine ne çakallık geldi aklına?
Hani şu sahipleri yurt dışında olan ev var ya.
Ee ne olmuş o eve?
Gizlice o eve girip yaşasak kim ne bilecek ki?
Kolu komşu görse ne diyeceğiz?
Yeni kiracıyız deriz.
Ya peki ev sahibi gelse ne diyeceğiz?
Bir arkadaşa bakıp çıkacağız deriz.
Ya polis ararlarsa?
Evi bize kiraya verdiler, kontrat yapmadılar deriz.
Lan var ya, hemen senaryoyu da yazdın. Şaka.
Minareyi çalan kılıfını hazırlar.
Hadi o zaman gidelim. Lan ne çakal adamsın be. Bir haftadır yiyip içip yatıyoruz.
Beyin bedava abi.
Çakal. Lan kapı sesi mi geliyor?
He abi, bir tıkırtı geliyor.
Siz de kimsiniz lan?
Asıl sen kimsin be? Ne işin var evimizde?
Yanlış eve mi geldim acaba? Yo, burası benim evim.
Sen yurt dışına değil miydin ya?
Evet ama siz kimsiniz? Evimde ne işiniz var?
Kızma abicim, biz bir arkadaşa bakıp çıkacaktık.
He, çıkacaktık.
Ne saçmalıyorsunuz lan? Polisi arıyorum hemen.
Ne yapacağız lan şimdi?
Takma kafana abi, B planına geçiyoruz hemen.
Hiç tanımadığı, adını bile bilmediği iki kardeşin evine girip yerleşti. Onlar fark edene kadar kendi eviymiş gibi yaşadı. Gören duyan şaşkına döndü.